Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok da güzel, görüntüsü de muhteşem güzellikte bir şal modeli anlatımı yapacağım. Yelek de yapabiliriz arkadaşlar, şal da yapabiliriz. Güzel bir modelimiz var. Beraber örelim sizlerle. Şöyle ipimden bahsedeyim. İpim Angora Alize Gold simli iplerimizden şöyle ince ince bir ipimiz var. iki milimde tığım var arkadaşlar. Tığla yapacağız. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümüz çok tatlı, çok güzel. Evet, bir zincir çekerek sıkılaştırıyorum ipimi. bir, iki, üç, dört, beş. Modelimizi arkadaşlar dört, dört zincir üzerinden kuracağız. dört üzerinden ayarlamasını yapalım. dört dört katları diyelim örgümüze. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ilmekle yirmi dört tane zincirimi çektim arkadaşlar. Zincirimden hariç bir, iki, üç tane zincir çektim. Dördüncü şöyle bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Zincirlerimin içine batarak ikili trabzan yapalım sıra sonuna kadar arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar ikili trabzan yapalım zincirlerimizi batarak. Evet, zincirlerimizin arasına batarak trabzanlarımızı sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar trabzanlarımı yaptım. Döndürüyorum örgümü. bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine batarak birini tek, birini ikili ve ikili olarak üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma, tığıma dolamadan hemen yaptığımız yuvadan ilmek alıp uzatıyorum. Bu şekil, pardon arkadaşlar, ilmeğimi böyle girerek bir ilmeğimi örüyorum, uzatıyorum. Şöyle ilmeğimi örüyorum, boyunu uzatıyorum. İlmeğimi örüyorum, boyunu uzatıyorum. İlmeğimi örüyorum, boyunu uzatıyorum. altı tane şişimdeki, tığımdaki pardon arkadaşlar, tığımdaki ipimle beraber, ilmeğimle beraber altı tane, iki, dört, altı fazla yapmışız bir tanesini. altı tane tığımdaki ilmeğimle beraber altı tane ilmeğim oluyor. Tığıma ipimi doladım. Baştakini ikisini bir örüyorum. Tekrar tek tek örüyorum arkadaşlar. İlmeklerimi tek tek örüyorum. Evet. iki tane zincir çekiyorum. Hemen ilk baştaki tek tek ördüğüm ilmeğime girerek bir tane pırpır yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. İkinci araya tek tek çektiğimiz ilmeklerin aralarına batarak pırpırımızı yapıyorum. Tekrar iki zincir, yine araya girerek bir pırpır, dört tane pırpırımız oldu. Tekrar iki zincir, sonuncusunda araya girerek yapıyorum. Evet, beş tane pırpır yaptık. Tekrar tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesine batarak birini tek, ikisini bir ve ikisini bir olarak üçlü trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Tekrar araya girerek bir ilmek alıyorum, uzatıyorum.
Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. beş tane ilmeğimiz oldu. Tığımızdaki ilmeğimizle beraber altı tane ilmeğimiz oldu. Tığımın başını doladım. Baştaki iki ilmeğimi bir ördüm. Tekrar diğer ilmeğimi ördüm. Tek tek örüyorum ilmeklerimi. Tekrar tığımın başını doladım ve tekrar son olarak baştaki ilmeğimi de ördüm. iki tane zincirimi çekiyorum. Baştaki hemen şu ara boşluğumuza girerek pırpır yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa girerek şöyle pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya girerek üç tane pırpırımız oldu. bir iki zincir çekiyorum. Tekrar hemen yanındakine girerek dört tane pırpırımız oldu. bir iki üç dört. bir iki zincir çektim. Tekrar iki tane ördüğümüz araya girerek beşinci pırpırımı da yapıyorum. Tığımın başını doladım. bir iki üç dördüncü trabzanın tepesine batarak üçlü trabzan yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. Hemen araya boşluğa girerek ilmeğimi ördüm ve boyunu uzatıyorum. Tekrar bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. altı tane tığımın başında altı tane ilmeğimiz oluyor. Tekrar tığımın başını doladım. iki ilmeğimi bir örüyorum. Tekrar tek tek olarak örüyorum. İlmeklerimi tek tek örüyorum. bir iki zincir çektim. Tek tek ördüğüm ilmeklerin aralarına girerek pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir iki zincir çektim. Tekrar araya girerek pırpırımızı yapıyorum. Evet, şöyle araları göstereyim. dört tane pırpırımız oldu. iki zincir çektim. iki ile aldığımız ilmeğin arasına girerek beşinci pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç ve dördüncü trabzanın tepesine girerek üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımıza dolamıyoruz arkadaşlar. Ben alışkanlık olduğundan dolamaya çalışıyorum hemen.
İlmeğimi alttan alıyorum, örüyorum ve boyun uzatıyorum. Alıyorum ilmeğimi, örüyorum ve boyun uzatıyorum. Alıyorum, örüyorum ve boyun uzatıyorum. Evet, tığımda altı tane ilmeğim oldu. altı ilmeğimi ikisini bir örüyorum. Tekrar ilmeklerimi tek tek örüyorum. iki zincir çekiyorum. Pırpır yapıyorum aralara. bir iki zincir yapıyorum. Tekrar araya girerek bir pırpır daha yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki araya girerek pırpır yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. Hemen araya bir pırpır, bir iki zincir, iki ilmeği birlikte ördüğümüz araya da bir pırpır yaparak pırpırlarımızı bitiriyorum. Tığıma ipimi doladım. bir iki üç ve dördüncü trabzanın tepesine üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar aradan girerek bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Tekrar bir ilmek alıyorum, boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Bu şekilde altı tane ilmeğimiz oluyor tığımın başında. Tığımın başını doladım. iki ilmeğimi bir örüyorum. Diğer ilmeklerimi tek tek örüyorum. bir iki zincir çekiyorum. Tek tek ördüğüm ilmeklerin aralarına batarak pırpır yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. Yine aralara batarak pırpır yapıyorum. bir iki zincirimi çektim. Yine araya girerek bir pırpır, iki zincir ve iki ilmeğin birlikte ördüğüm araya girerek bir pırpır daha yapıyorum. Tığımın başını doladım. En sondaki trabzanın tepesine batarak üç defa da çekiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üçüncü trabzan, üçüncü pırpırın tepesine batarak üçlü trabzan yapıyorum. Biraz uzatalım bacaklarını. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Tığıma dolamıyorum. Alttan girerek bir ilmek alıyorum, ilmeği örüyorum ve boyun uzatıyorum. Alttan girerek bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyun uzatıyorum. Birinci sıramızı yaptık arkadaşlar. Bu modelimizin üstüne modelimizi uyguluyoruz tekrarını.
Tekrar bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyun uzatıyorum. Tekrar bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyun uzatıyorum. beş tane tığımızda ilmeğimiz oldu. Evet, şimdi altı tane ilmeğimiz var. Tığımın başını doladım. Başta iki de ikisini bir alıyorum. Sonra tek, sonra tek ve tek olarak örüyorum. iki zincir çekiyorum. Baştaki ara boşluğumuza batarak bir pırpır yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yine ikinci araya girerek şöyle bir pırpır daha yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Üçüncü araya yapıyorum pırpırımızı. Tekrar iki zincir. Yine araya bir pırpır. iki zincir, iki ilmeğimi birlikte ördüm, araya bir pırpır yapıyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üçüncü pırpırımızın tepesine batarak boyunu uzatarak üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bir ilmek alıyorum, boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, boyunu uzatıyorum. Bir ilmek alıyorum, örüyorum ve boyunu uzatıyorum. Evet, bu şekilde altı tane tığımızın başında ilmeğimiz oluyor. iki ilmeğimi bir örüyorum. Tek ilmeğimi bir, diğer tek ilmeğimi de bir, diğer ilmeklerimi tek tek örüyorum. iki zincir çekiyorum. Tepelerine pırpır yapıyorum. bir, iki zincir, tekrar bir pırpır, bir, iki zincir, bir pırpır, bir, iki zincir. Hemen ikisini bir ördüm, ilmeğin arasına girerek pırpırımı yaptım. beş tane pırpırımız oldu. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki modelimizin bir, iki, üçüncü pırpırına batarak üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Modelimizin tekrarını yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Tığımdaki ilmeğimle altı tane ilmeğim oldu. iki ilmeğimi bir alıyorum. Diğer ilmeklerimi tek tek alıyorum. bir, iki zincir yapıyorum, çekiyorum. Hemen birinci ilmeğimizin tepesine batarak bir pırpır yapıyorum. İkinci ilmeğimize de batarak ikinci pırpır, üçüncü pırpırımız, dördüncü pırpırımız ve son olarak da iki ilmeğin birlikte ördüğüm pırpırımızı da araya yapıyorum. beş tane pırpırımız oldu.
Tığımın başını tekrar doladım. Hemen yanındaki modelimizin bir, iki, üçüncü pırpırını batarak üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Tığımın başını dolamıyorum arkadaşlar. Onu alışkanlık etmişim, kusura bakmayın. Evet, ilmeğimi alıyorum, örüyorum, boyunu uzatıyorum. Tığımızın başında altı tane ilmeğimiz olacak. Evet, altı tane ilmeğimiz var. altı ilmeğimizi baştakini iki olarak örüyoruz. Diğerlerini tek olarak örüyoruz. bir, iki zincir çekiyorum. Baştaki ilmeğime tepesine pırpır yapıyorum. iki, iki zincir çekiyorum. Yanındaki hemen ara boşluğa batarak bir pırpır yapıyorum. üç pırpır, dört, bir pırpır daha yapalım. Evet, beş tane pırpırımız oldu. Tığımın başını doladım. bir, iki, üçüncü pırpırın tepesine batarak üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Alttan ilmeğimi alıyorum, örüyorum, boyunu uzatıyorum. altı tane tığımızda ilmeğimiz olacak. Evet, altı tane ilmeğimiz var. Baştaki iki ilmeğimizi bir örüyorum. İlmeğimi tek tek örüyorum, diğer ilmeklerimi de. iki zincir çekiyorum. Baştaki ilmeğimize batarak bir pırpır yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğimize bir pırpır yapıyorum. Tekrar iki zincir. Hemen üçüncü pırpırımızı da yapalım. iki zincir, dördüncü pırpırımızı da yapalım. iki zincir, iki ilmeğin birlikte ördüğüm ilmeğin arasına da bir pırpır yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Baştaki şöyle pırpırımıza batarak ikili trabzan yaparak modelimizi sabitliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin tekrarını yine dört zincir çekerek üçüncü pırpırımızda yapacağız. Modelimiz çok tatlı, çok da kolay, çabuk da ilerleyen güzel bir model. Şal olarak da yapabiliriz, yeleklerde de yapabiliriz arkadaşlar. Yeleği de çok güzel olur, şalı çok güzel olur. Güzel bir model paylaştım sizinle. Şöyle göstereyim. Örgüm çok tatlı, çok da güzel bir örgü. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengimle de çok tatlı oldu, çok güzel oldu arkadaşlar. Gri ile yaptım. Sizinle de beraber pembeye ördük. Modelim çok güzel, çok da tatlı.
Yapılışı da çok kolay. Evet, modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model arkadaşlar. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Fark, eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.